Ergün Diler Takvim Gazetesi, Güç Savaşı. Pandemiyle başlayan, kapanmalarla devam eden, tedarik zincirlerindeki kopmayla tavan yapan küresel sorunlar. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle bambaşka bir yola girdi. Bütün bunların kendiliğinden olduğunu düşünebiliriz. Doğal. Bir de olan biten arasında neden sonuç ilişkisi kurarak kim ne yapmak istiyor sorusuna cevap arayabiliriz. Buradan yola çıkarak Türkiye nerede olacak, nasıl olacak analizini yapmak kaçınılmaz olacaktır. Ancak içeride ve etrafımızda yaşanan olaylara anlık ya da günlük menzil dışına çıkmazsak işimiz kolay değil. Türkiye'ye ilk kez gelen biri olarak yaşananlara bakın. İdeolojik tartışmalardan öteye geçen bir unsur bulmak zordur. Herkes ait olduğu kamptan vuruyor. Sloganlar uçuşuyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dönüşümü başlatan isimlerden biri Harvard'lı Profesör Joseph Nye'di. Uluslararası ilişkilere bambaşka bir boyut kazandıran Profesör Nye, mesela Kissinger gibi, John Joseph Mearsheimer gibi düşünmüyordu. Nye, dünya nüfusunun yarısından fazlası Asya'da, Doğu'da, üretimde doğal olarak güç kayması yaşanmakta. Ancak bu Amerika Birleşik Devletleri'nin güç kaybettiği anlamına gelmez diyordu. Sonra da güç nedir diye soruyordu. Profesör Nye, güç istediğiniz sonuçları almak adına diğerlerini etkileme becerisidir diyordu. Bunun da üç yöntemi olduğunu belirtip sıralıyor. Yaptırım tehditiyle, yani sopayla bunu yapabilirsiniz. İkinci yol olarak parayla, ödemelerle, yani havuçla bunu gerçekleştirmek mümkündür. Üçüncü yol daha zordur ancak çok keyiflidir. Diğer güçlerin sizin istediğinizi istemelerini sağlayabilirsiniz. Tehdit de yok, ödeme de yok, sonuçlar sizin istediğiniz gibi. İşte büyük başarı zaten budur. Profesör Nye buna yumuşak güç diyordu. Yumuşak güçle hareket ettiğinizde sopadan da havuçtan da tasarruf ederdiniz. Böyle de bir getirisi vardı. Oxford tarihçisi Taylor, büyük gücü savaşta galip gelebilen ülke olarak tanımlamıştır. Ama yirmi birinci yüzyıldaki gücü anlamak istiyorsak yeni bir açıklamaya ihtiyacımız var. Güç sadece savaşta galip gelebilmek değildir. Savaşlar hala sürse de başka bir açılıma ihtiyaç vardı. Kimin ordusunun kazandığı değil, ayrıca kimin açıklamasının kazandığı da önemliydi.
Çin elbette büyüyen bir güçtü. Ancak Çin Komünist Partisi'nin açıklamaları ya da Merkez Bankası'nın aldığı kararlar mı yoksa Fed'in açıklamaları mı daha çok ilgi çekiyor? Beyaz Saray'ın çıkışlarını Pekin'den geri düştüğünü söylemek zordu. Gençler okumak için dünya genelindeki araştırmaların neredeyse yarısının yapıldığı Amerika Birleşik Devletleri mi yoksa Çin üniversiteleri mi tercih ediyor? Devam edelim. Yumuşak güçle Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki pozisyon aldığını kaç zamandır söylüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri küçük yaptırımlarla büyük sonuçlar elde etmekte. Savaşın tarafı değil. Ancak Rusya'nın sahada olmasıyla en büyük rakipleri olan Avrupa Birliği ile Çin'e zarar vermekteler. Çin, Avrupa Birliği ile en büyük ekonomik ortaklığı yükselmişken bu budanmakta. Rusya korkusuyla Avrupa Birliği başkentlerinde sarsılmakta. Amerika Birleşik Devletleri güven verici ortak olarak parlamakta. Putin üzerinden otoriter devletlere güvenilmez tezi canlı tutulmakta. İnternet ortamında özgürlük zirvesi yapılıp yüz yirmi sekiz ülke kendilerine bağlanmakta. Kabul etmek gerekir ki istemedikleri kuzey akım boru hatlarını patlattılar. Ve savaşa girmeden savaşın getireceği sonuçları yakaladılar. Güç tanımına bir katkı daha yaptılar bence. Yavaş yavaş iç siyasete girelim. Harvard'lı Profesör Ney, gücün doğuya kaymasının korkulmaması gerektiğini söyleyerek devlet dış aktörlerin de frekanslarını belirlediğinden söz ediyor. Çok açmasa da, çok detay vermese de bu paraya yön veren ailelerdi. Mücadelenin tonu da, rengi de, şiddeti de buna göre yapılacaktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın milyonlarca insanı arkasına alıp Soros gibi simge bir isme saldırması tesadüf değildi. Bir kurgunun yola döşenen taşlarında başka bir şey de değil. Soros'un desteklediği Biden'da yaptıklarıyla cumhuriyetçi gibi davranıyordu. İzlediği yol pek demokratlara uygun değildi. Zaten bin dokuz yüz elli sekizde Sputnik'ten beri Amerika Birleşik Devletleri on yılda bir batırılıyordu. Gariptir. Onlar da batmıyordu. Sorunları da çok olsa, büyük de olsa bunlara çözüm üreten üniversiteli akılları vardı. Fark buydu. Buldukları çözümler de küresel olmaktaydı.
Neyse. Türkiye'nin nereye gideceğini anlamak için ya da Türkiye'de verilen mücadeleyi çözmek için mecburen Amerika Birleşik Devletleri'ne bakmamız gerekmekte. Trump benim de izlediğim Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yaptığı konuşmasında küreselleşmenin sonu geldi diyordu. Kabul edelim ki Trump'ın bunu açıklayacak altyapısı yoktu. Bilgisi eksikti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri devleti bunu ilan ediyor. Başkanın ağzından hem de. Önemli olan da buydu. Buradan hareketle yeni bir dönem başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri tek askeri güç olarak yoluna devam ederken, ekonomik olarak açık alanlar oluşacaktı. Covid gibi sorunlarla uğraşmak da herkese fatura edilecek. Washington askeri ve yumuşak güçle yol alacaktı. Askeri güç hiç kullanılmayacaktı. Asıl mücadele paranın derhizlerinde yapılacaktı. Bir süre sonra körü körüne demokrasiyi, özgürlükleri ve serbest piyasayı savunan bir Amerika Birleşik Devletleri görmeyecek. Şu anda olan da çok inandırıcı değildi zaten. Güvenliği ön planda tutan serbest piyasa kurallarını üretim için savunan ama küresel finans gücünü kontrol eden bir güç karşımıza dikilecekti. Devleti de hep öne alan bir tavırla, finans sistemiyle değil, devletler arası kurdukları ittifaklarla yeni oluşumların kapısını aralayacaklardı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken gelir gelmez bunun işaretini veriyordu zaten. Eğer bu tespitlerim doğruysa bundan sonra Erdoğan gibi liderlerle güçlü devlet anlayışının önde olduğu sistem devam edecekti. Buna taraflar olarak Cumhur İttifakı çizgisinde olmayanlarsa Millet İttifakı ekseninde toplanacaktı. Belki kendisi bu konulara kafa yoracak kadar zaman bulamıyordur. Bilmiyorum. Ancak Muharrem İnce'nin neden Kemal Bey'le olmayacağını dün burada söyledik. Deniz Baykal üzerinden giderek açıkladık. Siyasette sapmalar olur mu? Olur. Ancak gidenin yerine yenisi gelir. Sistem bu. Defalarca söylediğim gibi küçük ölçekte Trump'la Soros kavgası devam görünse de küresel ölçekte muazzam aktörler kapışıyor. Kavga gazete sütunlarında, T V ekranlarına sığmayacak kadar büyük. Olaya böyle bakınca kişileri değil de ekolleri görüyorsunuz. Daha sağlıklı bir haritayı masaya getiriyordu. on dört Mayıs'a giderken de küresel teknotik siyasi sonuçları buradan yükseleceğini Bilmemiz gerekli. Seçim sadece Türkiye'nin seçimi değil. Daha önce de söyledim. H D P ile yedili masada olan ittifak dünya üzerinde kaybediyor. En son Macaristan'da kaybettiler. Burada ne olacak göreceğiz. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.